Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki para yatırmadan 15.000 kupaya ve dünya sıralamasına kastığımız bir hesabımız vardı. Bugün hesabımızı tam tamına 8600 kupaya çıkartıyoruz. Ve videomuzun sonunda 100.000 altına 5000 tane elit joker alıp hesabımızı daha çok geliştireceğiz. Ben sizlere demiştim, hesabınızı geliştirmek istiyorsanız dükkandaki 100.000 altına satılan 5000 elit jokeri düzenli bir şekilde alın. Bunları almayı kesinlikle ihmal etmeyin. Bakın elit jokerleri biriktirmesi çok zor. Siz bu fırsatları değerlendirmezsiniz. Siz bu fırsatları geri teperseniz olmaz. O elit jokerleri düzenli bir şekilde 100.000 altına alın ve kesinlikle o dükkana gelen 500.000 altına emojileri almayın arkadaşlar. Onlar tuzak. Onlar ne biliyor musunuz? Sizin altınlarınızı alacaklar. Sonra siz oyuna para yatıracaksınız ki altın alın ve Supercell'e para kazandırın. Düşmeyin o tuzaklara. O tuzaklara düşmeyin arkadaşlar. Şimdi korumalarımızı bıraktık. Tamamdır. Şuraya koç biniciyi bırakalım. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Pekka mı? Ben Kıvılcım diye düşünmüştüm valla. Büyük Pekka ve küçük Pekka. Vay be. Valla kule birliğimizin 13 seviye olması çok iyi oldu ya. 12 iken çok zorlanıyorduk. Ama şimdi 13 ya daha rahat. Hem şimdi bakın karşımızdaki oyuncu da 13 seviye kule birliğine sahip. Güzel güzel. Gayet güzel. Şimdi şuraya bir oklarımızı bırakalım. Şuraya bir buz ruhu. Buz ruhunu attım ki Pekka'yı ittirsin biraz böyle. Yok. Pekka vurur musun be koca oğlan? Vurur musun? Yok ya, vurmadı. Bir de korumalar ile bir baskı yapalım. Baskıya gitsinler. Bir tanesi vursun be. Bir taneniz vurun. Şimdi kuleye bırakacağım o minyonları. Bu minyonlar buff almıştı bu arada. Artık daha hızlı vuracaklar. Daha hızlı gidecekler daha doğrusu. Yani şu an yeni sezonda olsaydık orada minyonlar daha fazla vururdu. Yani evet, hızlı gitmeleri iyi bir buff. Ama yine kullanılır mı ki ya? Bilmiyorum, ben kullanmam minyonları. Çok çok böyle tercih edilen bir kart değil açıkçası. Ama tabii minyon sürüsü değildi. Minyonlar kullanılabilir. Ama minyon sürüsünü kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hemen şimdi şu yoklarımızı bırakalım. Şu an maç tamamıyla benim kontrolüm altında. Herhangi bir sıkıntı yok. Silahşörümüz uzaktan uzaktan vuruyor. Fark ettiyseniz topu ve silahşörü birbirinden uzak yere konumlandırdım. Bu sayede büyü atamaz. Şimdi ne yapalım? Bekleyelim. Şuraya bir binici atalım. Şuraya bombacı atalım. Çünkü Pekka gelecek. Mini Pekka gelecek. Bombacı kuleye vuracak. İşte budur. Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Bombacı vur. Bombacıya bak be. Ya bombacı. Helal olsun. Şimdi ne yapalım? Elimde Evrim Pekka hazır. Şuraya bir topu kuralım. Avcı. Şöyle gene toptan uzak olacak şekilde silahşörümüzü atalım ki yani toplu bir şekilde benim kartlarıma vuramasın. Güzel. Orada Dart Goblin'i eridi. Şimdi silahşörü uzaktan uzaktan avcı eritirken köşeye bir buz ruhu attım ki avcı orada silahşöre vurmasın. Ayrıca kuleye de vurmasın.
Şimdi hemen soldaki mini Pekka'yı korumalar ile köşeye çekelim. Çok güzel. Orada mini Pekka'yı erittik. Şimdi oraya bir de oklar attık. Orada minyon sürüsü de gitti. Minyonlar daha doğrusu. Minyon sürüsü değil. Çok güzel. Şimdi koç binici bıraktık. Bir de buz ruhu bıraktık. Buz ruhu arkadan destekliyor. Gitti. Kule gitti valla. Valla kule gitti, aldık. Ya bu kadar. Deste çok güzel. Destemi çok beğeniyorum. İyi ki Pekka'yı max yapmışım bu hesabımda. Şuraya bir doktor bırakalım. Ya ben gene muhafızları max yapabilirdim ama yani sürekli aynı desteği oynamak istemedim. Sürekli aynı deste, sürekli aynı kartlar. Bunu yapmak yerine bu hesabımda bir Pekka destesi yapmak istedim. Ve iyi ki yapmışım. Çok güzel. Bakalım şimdiki rakibimiz kim olacak? Burps geldi karşımıza. Burps. Hangi desteği oynuyor acaba? Şimdi Kule Birliği 13. Benim işime gelir. 14 olmasın, 15 olmasın. Bombacı atalım. Bombacının evrimi dönsün. Arkadaşlar, Clash Royale'de kartların evrimini döndürmek bayağı bir önemli. Kartların evrimini döndürmeye gayret edin. Çünkü evrimli kartlar evrimsiz kartlara göre çok daha güçlü. Böyle süper güçlü kartlar oluyorlar. Bu yüzden evrimleri döndürmeye gayret edin. Bu hesabınız için ve maçları kazanmanız için çok önemli bir faktör. Gerçekten çok önemli. Şimdi oradan koç binici vurdu. Ya koç binici var ya, iyi ki 15 yapmışım. Harika bir detaysın koç binici ya. Helal olsun. Hemen şimdi şöyle topumuzu bırakalım. Bir de şuraya buz ruhunu bırakalım. Buz ruhu tüh be. Ya var ya, level düşük ya, o yüzden çalışmadı. Ama sanki daha uzağa atsam daha iyiydi. Yani dibe atmak bence olmadı. Yani koç binicisini çok dibine attığım için hemen öldü. Ama uzağa atsam zıplardı. Ve bu kadar hasar yemezdik. Gerçi gene hasar yemedik ki. <laughs> Buz ruhu böyle leveli az bile olsa çalışan bir kart. Bu yüzden hesabınızdaki leveller düşükse ve diyelim ki 8. kartı bulamıyorsunuz. Çünkü levelleriniz çok düşükse 8. kart olarak buz ruhunu ekleyebilirsiniz. Hem desteniz daha hızlı döner hem deste daha akıcı olur. Ya o boss hard vursun, ben dönüşünde kulesini alacağım zaten. Ama mesela buz ruhunu değil de 8. kart olarak düşük levelli bir büyücü alırsanız büyücü çalışmaz. Ya da ne çalışmaz? Düşük levelli bir cellat çalışmaz. Düşük levelli bir cadı çalışmaz. Ama düşük levelli bir buz ruhu çalışır. Bu yüzden buz ruhunun düşük leveli bile güzeldir. Şimdi çok sağlam bir hata geliyoruz. Gerçekten buradan kule alırız. Rakip böyle savunma yapmak yerine direkt olarak köprüden boss haydut'u bastı. Böyle hiç beni takmadan boss haydut'unu bastı ve kulesini kaybedecek. Gerçi rakip kule takasına gitmiş gibi oldu. Ama dürüst olayım, ben bu maçı kaybedeceğimi düşünmüyorum. Yani kaybedersem de çok büyük bir hata yapmışızdır. Yani nasıl bir hata yapabiliriz ki? Şöyle bakalım. Şimdi yüksek ihtimalle benim kulemi alacak ya. Evet, gene aynı taktiği yaptı. Bunu yapacağını bildiğim için elimde korumaları hazır tutuyordum. Şimdi sol kuleyi alacak ya, rakip ne yapacak biliyor musunuz? Ortadan boss hard basacak. Ortadan boss haydut'u bastığı zaman benim kulemi almaya çalışacak. Yani ortadan boss haydut hamlesini şu an aklımızda tutalım. Göreceksiniz. Maçın ilerleyen zamanlarında göreceksiniz ki rakip sürekli ortadan bir boss haydut atacak. Hemen korumaları bıraktık. Koç binici vur, koç binici vur. İşte budur be. 15 seviye koç binici.
Hemen şimdi şuraya bir bombacıyı bırakalım. Bombacı oradan temizlesin. Of, şu Pekka'nın güzelliğine bakın. Şu Pekka'nın güzelliğine bakın. Pekka öldür onları, can topla. Pekka ölme yani, yok artık ya. Pekka nasıl öldün? O kadar evrim Pekka'sını nasıl öldün orada? Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Ben yaşar ve atağa da çıkar diye düşünüyordum ama orada öldü. Neyse canın sağ olsun. Koç binici sen gider vurursun. Şimdi oklar attım. Ah be, unutmamış. <laughs> Ben okları geç attım ki rakip orayı unutsun. Yani sol kuleye büyü atmayı unutsun diye okları geç attım. Ama o da benim gibi düşünüyormuş. <laughs> Vay be. Aynı şeyi düşünmüşüz galiba rakipten. Şimdi koç binici gidip vuracak mısın? Yok, vurmaz o. Hemen Pekka'yı bırakalım şimdi. Şimdi bu sefer Pekka'mız atağa çıkacak. Şuraya bir oklar bıraktık. Şuraya bir bombacı. Güzel güzel. Şuraya bir buz ruhu. İşte buz ruhu fena çalışacak şimdi. Çok güzel. Bakın buz ruhunun bu yanını çok seviyorum. Level düşük olsa bile kart dondurduğu için koç binici kulemize vuramadı. Alev topu da attı. Hemen şimdi korumalar ve koç binici yaptım. Koç binici vurursun. Vur. Çok güzel. Harika. Şu anda Evrim Pekka tekrardan elimde var. Evrim Pekka'yı güzel bir şekilde kullanalım. Hemen şuraya Pekka'yı bırakalım. Çok güzel. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Rakip ortadan boss hatusunu basacaktı. Bunu sizlere demiştim. Doğru olanı yapıyor bu arada, yalan yok. Çünkü kulenin arkasından bıraksa ben zaten Pekka bırakacağım. Pekka zaten boss hatusunu yer ve atağın devam eder. Bu şekilde ortadan basıyor ki böyle ufak ufak hasarlar vereyim. Maç sonu can farkıyla kazanayım derdine girdi rakip. Ama ben yemem hocam. Ben yemem bunları. Hemen Pekka'yı gene çevirdim ve Pekka'yı gene boss hatusuna bastım. Çok güzel. Pekka yersin mini Pekka'yı. Güzel. Bir de şuraya korumalar. Harika. Bir de şuraya hemen topumuzu bıraktık. Koç binciyi de ortadan bıraktık. Koç binci gider vurursun. Koç binci gider vurursun. Koç binci gider vurursun. Vur vur. Oh be, vurdu. Şimdi hemen defansımızı sağlam yapalım ve hemen arkadan şöyle bir silahşörü bıraktım. Şuraya bir de Pekka bırakalım. Tamam. Şuraya bir korumalar bırakalım. Güzel. Şuraya bir koç binci ve bu maç burada bitiyor. Antiyim ya. Bakayım. Evet antiyim. Çok sağlam antiyim. Yani rakibin yapabileceği böyle fazla bir şey yoktu ki. Doğru olanı yaptı. Ortadan boss halut bastı. He ne yapabilirdi? Kuleyi bu kadar çabuk vermeyebilirdi bana. Ama yani antiyim ya. Fazla bir şey demeye gerek yok açıkçası. Fena antiyim. Bakalım şimdi 8600 olmamıza kaç maç kaldı? Bir maç. Evet. Bir maç sonra 8600 oluyoruz. Ve tüm ödüllerimizi açıp dükkandaki Elit Joker'i de alıyoruz. Bakalım şimdi sen hangi desteği oynuyorsun rakip? Bakalım.
Şimdi şöyle arkadan bir koç binciyi bırakalım. Koç binci oradan atağa çıksın. Git koç binci. Şimdi rakip de arkadan fişekçi bıraktı. Hemen şuraya oklarımızı bırakalım. Oklar orada fişekçiyi kessin. Çok güzel. Koç binci vurur musun diyecektim ki vurmadı. Tamam, sorun yok. Şimdi fişekçi oynuyor. Tesla'sı var. Binici destesi mi acaba? Koç binici gidip vursa var ya yuh derdim ya. Vallahi bir an uçtu ya orada, vuracak zannettim. Şimdi Pekka'yı bıraktık arkadan. Güzel güzel. Çok güzel takas yapıyoruz şu an. Pekka gidiyor. Pekka'yı destekleyeceğim bu arada. Ama biraz bekleyelim şöyle. Bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. Şimdi silahşörü bırakalım. Of, Pekka atıcıyı da yiyecek. Ama bu hangi desteği oynuyor ya? Rakip hangi desteği oynuyor? Mezarlık mı? Bir şey diyeyim mi? Fena iksir karnıyız. Of, of. Kule alır mıyız buradan? Buradan kule almamız lazım. Çok iksir karındayız. Hadi be. Bak Pekka hala yaşıyor. Pekka. Pekka. Of. Koç binci vur. Bari bir tane vur. Çok güzel. Pekka kaç tane kart yedi öyle ya? Pekka rakibin tüm kartlarını yedi. Vay be. Pekka'ya bak sen. Şimdi ama bir şeyi merak ediyorum. Rakip hangi desteği oynuyor? Gerçekten şu an bunu düşünüyorum. Mezarlık mı oynuyor? Mezarlık olabilir bu arada. Arkadan bir bombacı atalım. Bombacının evrimi dönsün. Sen de atıcı mı atacaksın arkadan? Kar topu. Ne oynuyor ya bu? Artık at şu kartını. Vallahi bak merak ettim. <laughs> Artık gönder şu kartı. Buz ruhuyla bombacıyı koşturalım. Koş bombacı. Bombacı koş. Bombacı bir tane vur. Elektro attı. Hemen şuraya bir korumalar. Şuraya bir koç binici. Amacım atıcısını çıkarsın. Çünkü rakibin elinde atıcı olduğu zaman güzel bir atak kuramıyorum. Bu yüzden atıcıyı çıkarsın. Ben rahat rahat bir atak kurayım. Güzel. Şimdi bence şimdi atağa gelecek. Şimdi atak yapacak. Tamam. Evet, atağa geliyor. Ne atacaksın? Balonmuş. Balon. Hemen şimdi şuraya topumuzu kuralım. Silahşör dönecek. Tamam. Şuraya bir silahşörümüzü bırakalım. Buz ruhu da döndü. Şuraya bir buz ruhu. Buz ruhu atla. Tamam. Balon vurmasın bir tane. Vurma balon. Of, savunmanın güzelliğine bakın be. Efsane savunma. Pekka gidiyor bu arada. Tamam. Pekka bir tane vur. Yok. Şimdi şuraya bir korumalarımızı bırakalım. Şimdi ne yapacaksın? Gene atıcı mı bırakacaksın? Topumuzu bırakalım. Hadi atağa gel artık. Şu an ben rakibin bir atağa gelmesini istiyorum. Soldan koç biniciyi bırakıyorum çünkü kafası karışsın. Yani sağ tarafın kilitlenmesini istemiyorum. Sol tarafa kart atsın. Evet, yedi bu arada. Şu an taktiğimi rakip yedi. <laughs> Vay be, aldatmaca atak taktiğimi yedi.
Vay be. Bu taktik var ya, çok güzel. Eğer bir köşe sıkışmışsa diğer köşeden yapmacık bir atak yapın. Rakip oraya kartlarını yığınca artık tek bir köşeden böyle sıkışmış olmuyorsunuz. Çünkü oyun alanı genişliyor. Bakın bu sayede rakibi şu an fena şekilde zorluyorum. Tamam, zorlanacaksın hala. Koç binici vurursan. Koç binici, koç binici, koç binici, işte budur be. Aldatmaca taktik ile, aldatmaca atak taktiği ile efsane bir atak yaptık ve rakibi yendik. İnşallah yeneceğiz tabi ama ben buradan maçı vermem. Rakip bile vay be diyor be. Ama yani sağlam oynadık hocam. Hocam ciddiyim, sağlam oynadık. Yani buradan maçı artık bende. Bakın sırf solda, bakın sırf solda koç biniciyi bıraktığım için maçı yendik. Eğer oyun tek bir yere sıkışmışsa oyun alanını kesinlikle açmayı ihmal etmeyin. Orada koç biniciyi attığım için ben şu an bu maçı kazandım. Bakın rakip bile vay ediyor. Rakip bile oynayışımızı çok beğendi. İşte bu harika bir taktiktir. Bu taktiği var ya her yerde, her seviyede kullanmanız gerekiyor. Hemen şimdi ödüllerimizi alalım. Bakın ne var ödüllerde. Güzel. Altın alalım. Tamam. 100.000 olduk değil mi? Çok güzel. Şu Air Joker'i alalım. Air Joker gel bakalım buraya. Tamamdır. Güzel güzel. Yavaş yavaş Air Joker'lerimizi biriktirelim. Bir sonraki açacağım kart Pekka olabilir. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Like'larınız kanalımızın gelişimi için baya bir önemli. Videomuzu like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız Royale Türkiye ailesi. İyi ki böyle sizler varsınız. Hep beraber çok daha güzel yerlere gelelim. Hep beraber çok daha büyük bir aile olalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın Royale Türkiye ailesi.